Nick Name'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün unturned oynayacağız. Ee, şöyle bir karakterimizin saçını bir değiştirelim. Şöyle topuz yapalım. Ay çok tatlı. Neyse böyle iyi. Bir de ben de bu oyunda farem dönmüyor. Başka fare takacağım. Bir dakika durun. Şu fareyi bir çıkartayım. Bu fare dönmüyor. Fareyle mi alakalı yoksa benim bilgisayarımla mı? Şunu bir takalım. Nerede bizim giriş ya? Ha, şu taraftaydı. Bismillah, ne oldu? Girmiyor. Heh, tamam, soktuk. Tamam ya. Bakalım bu fare daha mı iyi olacak? Sanki biraz değişti gibi ama yani diğer fare daha kaliteli olmasına rağmen evet, fareyle biraz alakası var. Evet. Yeni bilgisayar aldım bu arada. Bakayım. Yok hayır, fareyle alakası yok. Dönmüyor. Bunun ayarlarında bir sorun mu var acaba? Kontrollere girelim. Öyle herhalde. Bir dakika. Ee, bu, bununla alakası yok herhalde. Çünkü fare ilerlemiyor. Hiçbir şekilde. Nereden gireceğiz acaba? Şuradan e, bunlar mı acaba? Field of View falan diyor. Hayır, bu görme açısı. yüzde doksan kalsın. Ha, mouse hassaslığı. Acaba böyle yapınca daha mı fazla olacak? Bir bakalım. Birazcık daha iyi oldu sanki, değil mi? Evet, birazcık da. Şimdi bir de bu fare de dandik. Diğer <laughs> fareyi hemen takayım ben. Benim faremle alakası yokmuş. Güzel o zaman. Açamadık fareyi. Heh, açtık. Tamam. Yine de bu yavaş ya. Ben böyle adamları hiç dövemem ki, öldüremem. Ya çok yavaş. Acaba bir mi yapsak? Bir yapsak ne olacak? Hiç mi dönmeyecek acaba? Bir bakayım. Belki de bir de daha iyi olur. E yine aynı bu. Hiç şey fark etmiyor. Niye bu böyle ya? Anlamadım ki ben. Çok az bir şey yapınca. Neyse gidelim hadi. Dönmüyor fare ya. Vallahi dönmüyor. Daha az önce daha iyiydi.
Evet. Evet, böyle daha iyi, tamam. Ama ben böyle kimseyi öldüremeyeceğim. Ham ham deyip beni yiyecekler tabii ki de. Sudan gidelim. Ya bir de benim bu kaydet, e, durdurma, pause tuşum F dokuz. F dokuza basıyorum basıyorum, başka şeyler oluyor ya. Durmuyor. Özellikle bu oyundayken. Ama bazı oyunlarda öyle oluyor ya. Çalışmıyor. Hani, değil mi? Söylemiş miydim? Yeni bilgisayar aldım bu arada. Artık yani bilgisayar kasmıyor ama ay, hamladılar beni. Aha araba. Aha. Bu arabayı nasıl bineceğiz? Enter'la mı biniliyor? Ne nasıl biniliyordu bu arabalara? Hiç bilmiyorum ha. Nasıl bineceğiz lan? Arabaya binemiyoruz. Aha da öldük. Arabaya nasıl bineceğiz? Bir dakika, arabaya nasıl bineceğiz? Arabaya nasıl bineceğiz? Grafik, dur, kontrol mü diyecektik? Acaba bu mu? Draw distance falan. Şöyle olsun, bakalım nasıl olacak. Böyle daha iyi dönüyor değil mi? Onun da ne olduğunu bilmiyorum ama bunu birazcık daha şöyle bir çekelim. Allah'ım. Niye bu? Tamam. E, çok yavaş ya. Oo, bütün video böyle geçti ya. Kalsın böyle. Şimdi şuradan bir şeye bakalım. Hmm, kontrolden. Şimdi arabaya hangisiyle bineceğiz? F, G, T, R, Z, Fire mode L falan. Arabaya hangisiyle bineceğiz? Hmm, hepsine basacak mıyız şimdi hangisi diye? O oraya gidene kadar zaten öldürür bunlar beni ya. Neyse, gidelim hadi. Sudan yüzerek gidelim. <laughs> Yüzüşe bak kollara.
Biz ilerliyor muyuz? Ben hiç fark... Ha, ilerliyoruz. Susamaya başladık. Acıktık. Aa, şurada ne var? Burada ne var? Yosun mu yapmaya çalışmışlar? <laughs> Güya suyun yüzeyinde duruyor ya. Ne kadar dandik yapmışlar. Şıp şıp. Bir de bizim Surgeon Simulator e, bir serimiz olacak ama e, ben o oyuna acaba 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 lafa bak. Hangi siteden indirdim? Onu da hiç bilmiyorum. Full olarak indirdim ben bir siteden. Aa, şu an bayağı bir sitede bayağı indirim yaptım. Hepsinde şey o deneme sürümü çıktı. üç tane indirdim. Üçü de deneme sürümü çıktı yani. Bir de full yazıyorlar ya, çok uyuz oluyorum. Bu Unturned'i Steam'den indirdim. Genellikle orada ne kadar bedava oyun varsa hepsini indiriyorum. Şuradan karaya çıkalım. Şu arkadan mı çıksak? Ana bu tekne mi yoksa? Acaba çalıştırabilecek miyiz? Tekne değil ama ya üstünde ev falan var. Çadıra benziyor aslında. Çalıştırabiliriz ya sanki. Değil mi? Ya bu çok şey dönüyor ya. Neden acaba bu böyle dönüyor ya? Birisi yoruma yazsın ya Allah aşkına. Dönmüyor yani. Çık artık sen de. Aha geliyor hamhamlar. Niye bu oyunları zombileri koyuyorlar ki ya? Şu arkada. Neymiş? Bunu nasıl alacağız? Fail alacakmıştım. Dur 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 dur. Lan git, ne yapacağım ben buradan çıkamam. F ile alıyormuşuz. Envanterimizi nasıl açacağız? Envanterimizi nasıl açacağız yavrum? Bu sağ vuruyor, bu sol vuruyor. V, F, R, T. Hepsine bastım. Hiçbir şey olmuyor ya. Z, X. Oha ne yapıyorsun lan? Çık çık kalk lan kalk.
Z neydi? Lan Allah belanı vermesin ya. Ü, G. Envanter hangisiyle açılıyor ya? Aha ya. Allah'ım yediler ya, kahretsin. <laughs> Allah'ım ya, hiçbir şey oynayamadık ya. Ya bir dakika ya, biz bu zombisiz bir oyun istiyorum ben ya. Zombi istemiyorum. Ya home dedim. Nereye geldik? Nerede bu beni doğdurdu? Biz acayip bir yerde geldik. Enter'la yazı yazılıyormuş. Kimse yok. Hadi selam yazalım. Selam. Malca malca şeyler yapıyoruz. Ee, bence bu bir e, şey bölümü olsun. Acemilik bölümü. Çünkü ilk defa açıyorum. İndirdim. Açtım. Videoyu kaydediyorum. Böyle bir deneme olsun bu bence. Ee, ıı, burada zombi yok değil mi? Var şurada bir tane. Hemen gidip onu öldüreceğim arkadan. Elimde de hiçbir şey yok ya. Ya benim az önce aldığım şeyi ben nasıl açacağım? Q'ya bastım. R, T, Y, U, Ü, V. Ya ben nasıl açacağım ya? Ne? Bakayım. Bir şey çıktı, bir şey çıktı. Ha. Ya hiçbir şeyden hiçbir şey çıkmıyor ya. Biz neyle açacağız bu? Ha, teble. Tab tuşuyla ya. Hiç de aklıma gelmiyor. Crafting. Skills. Hmm. Hiçbir şeyimiz yok şu an yani. Onu anladım o kadar. Bir şey bulmam lazım. Sessizce yaklaşıyoruz. Şahıs orada. Ben bu arada yerde miyim? Sürünüyor, sürünüyor muymuşum ben? Allah can- Dayı bekle, dayı bekle. Dayı bekle, bekle. Oha, oha. Teke tek gelin giz. Ayıp be, ayıp. Erkekseniz gelin, erkekseniz. Ağacı falan çarpmayayım. Ben bunları iyice bir götüreyim şöyle. Suyun içine gelemiyorlar herhalde. Gelebiliyorlar mı? Gelsinler. Hem hem hem. Hem hem. Acıktınız mı koçlarım benim? Acıktınız mı? Acıktınız mı? Gel bak ben çok lezzetliyim. Gel. Suya gelemezler herhalde. Gelmeyin ya. Oha, suya da mı geliyorlar?
Yok, yüzemiyorlar. Oha ya, ben ne tarafa gidersem onlar da geliyor ya. İyice uzaklaşayım şöyle. İlla ki gelemezler değil mi? Bakayım bu tarafa gideyim, geliyorlar. Yok yok, kalıyor ezikler orada. Şimdi orayı biz bir boşalttık. Gidip orayı bir soyalım. Dur, yakınlaşma. Uf, ne de uzun sürüyor ya. Onlar orada bir takılsınlar ya. Takılsınlar onlar bir orada. Herhalde buradan orayı bizi algılayamazlar değil mi? Algılayamasınlar yani. Bir zahmet. Aha, şurada bir tane amca var. Ya amca yapma ya. Burasıydı değil mi onların mekan? Şimdi ben karaya çıkıyormuşum, onlar da geliyorlarmış. Yüz yüz anam, bugün bayağı kas yaptık ya. Gelmeyin hamhamlar. Bitmedi bir türlü ya. Sağlı sollu dalacağım. Sağlı sollu dalacağım. Aha vallahi geliyor. Nerede lan? Al sana lan, al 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 al, al. <laughs> Ya. Ya. Birinci bölümümüz böyle oldu arkadaşlar. Hep ben hamhamlar tarafından yendim. Hamhamlar lafa bak, zombiler tarafından. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.